Arkadaşlar merhabalar. Ee, maçımız bölüm bölünmüştü, siz bilmiyorsunuz. Kusura bakmayın. Şimdi maçımıza devam edelim. En son bir gol attım. Yani boş verin o golü. Neymar'la kapamıyoruz. Heh. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi o gördük orada Ronaldo.
Nerede?
Ya offside.
Offside, offside'e bakalım.
Bakayım. Ha, oo, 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 Offside'ın babası.
Offside'ın babası mı? <laughs> Arkadaşlar ben yalnız yalnız kuzeni değilim. Kardeşiyim.
Hiç bilmiyorlardı biliyor musun?
<laughs> Ne?
Vallahi.
<laughs> Zaten kuzenler bu kadar da durmaz.
Yo durur. Biz sokakta ne kadar kalıyoruz? Ronaldo. Del Piero.
Ana!
Allah sizin emin emin emin.
Ondan sonra geri pas verseydin gol.
Harbi ya. Bak şimdi iyi izle taktiği, iyi izle. Uzay iyi izle taktiği. Gol!
Nereden açıldı?
<laughs> Kendi kalesine. Ağla. Ağla. A A- Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Allah Allah. Ben sana kapat dedim mi? Ha?
Tamam.
Niye tamam? Del Piero. Allah'ım ya. Ya Rabbi ya Resulallah'ım. Bu kadar şanssızlık mı olur ya? Başlayacağım direğine ya. Yeter. Gol. Gol. Yap babuş düğünü.
Hmm.
İkinci golü bugünün. Aa, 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 aa.
Aa! Kadar vuran da yere bak.
Ve böyle atarız golü. Scramberg. Bu yol indirdi. Alphonso Davies.
Bir yol ne değil? Haaland. Uy.
Ama ya.
<laughs>
Tertemiz alırız. Lan bir pasımız geçmiyor anasını. Anasını demek kötü mü Uzay?
Yalnız adı ne yapmış biliyor musun? Abisine küfür etmiş.
Tamam ben ne yapayım şimdi adayı?
Ama çok kötü bir küfür.
Ne yapayım? Ama golü yaparız. Böyle. Neymar baba. Çaktım baba. <laughs>
İleri alayım mı biraz? on dokuza basayım mı?
Az.
Ha?
Bas. Puyol. Hocam bitirme.
beş.
Ve beş sıfır geliyor. Ay!
yirmi iki oldu.
Bu.
Kaç kaç?
beş sıfır.
Beşinci şeyde mi?
O, ona girmedim ki. Normale girdim.
Normal mi?
Adam şu anda ne olduğunu şaşırdı. Al onu. Lan şarkıyı çok unuttuk. İkinci yere bakayım bir. Kim yorulmuş? Oo, Roberto'muza bak. Hiç yorulmamış la.
Ha on dokuz.
Bak size'ini falan. Curtis.
Kaleci Cortis.
Şimdi istatistiklere bakalım şu an. Şimdi seksen altıda öndeyiz.
Adamın takımına bakayım mı?
Hayır. seksen altı yetmiş beş öndeyiz. elli sekiz kırk iki öndeyiz. sekizde beş, ikide bir öndeyiz. sıfır sıfır ikide bir yine öndeyiz. Köşe vuruşlarında öndeyiz. Serbest vuruşlarda <laughs> yine gerideyiz. Ortalar bir bir, top kesme dört bir, top çalmalar üç sıfır, kurtarış bir bir. Yani her halükarda bizim şeyler bu, çok iyi. Ronaldo.
Leparto.
Roberto.
Ronaldo'ya ver.
Oha bu ne la?
altı sıfır.
Bu ne la?
altı sıfır.
<laughs> Size bugün sekiz atayım mı? Rekor gelecek. Başlık belirlendi. Arkadaşlar çok güzel bir video oluyor. Neymar'ım be. Budur.
on dokuza basayım mı?
Çaktım baba.
on dokuza basayım mı?
Bas.
Bugün başlık videosu belli oluyor. Bugün size sekiz atacağım.
Hmm.
Emcan mı Şaplak City mi?
Tabii ki on dokuz. Ha?
Ya Sancho.
Emcan, Emcan.
Hayır. Fırtına gücü mü Şaplak City mi yorumlara yazın. Tabii ki Türking.
<laughs>
Ama Türking harici şey aga. Bence fırtına gücü.
altı sıfır.
Ay. yedi sıfır. Yat atayım mı size? Dördüncü golü kıralım.
<laughs>
Adam bir ay veya iki ay önce geldi bize.
Adam sıfır.
K- tam kapat, tam kapat.
Adam sıfır.
Al onu da kıza.
on
Oo, çok kötü kaydım adama ya. Aa, faul verdi. Hakem bak sarı verirsen var ya. Aa, offside'miş. Kesin sarı yedik. Aa, yedik diyorum. Ronaldo sarı yedi. Ronaldo'nun boya bak. Hakemden çok daha uzun. Okulumuzda da korona çıktı ya. Canlı derse geçiyoruz yine. Ya yanlış mı oynadım ya?
on dokuza bir bastım. on dokuza bir basamadım he.
Adamsın. Çıkma. Çıktı.
on dokuza bastım. Bir basamadım.
Şu anda iyi gidiyoruz.
Yalnız bir de hani bir tane araba oyunu vardı ya.
Jacking. Yeni girdi Jacking. Alın beyler ona.
Allah.
Allah yedik.
Ya keşke sekiz sıfır olsa.
Yenme şarkımız maalesef yok. Niye yok? Yenilme şarkımız, gol yeme şarkımız. Çünkü yenilmedik.
Adamı bu şarkıya açalım. <laughs>
İntikam günü ölmedim. Hayattayım. Ronaldo bak gol izle.
P U B G, P U B G. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. on bin like istiyoruz.
on bin like istiyor Uzay arkadaşlar.
Hi hi hi. Sen?
Uzay için.
Sen kaç?
Senin istediğini. Aman aman. Gelir mi? Babuşumuza. Gelir mi? Gelir mi? Aslanım benim.
Gel durduruyorum.
Ronaldo.
otuz beş on.
sekiz bir. Norveç şu anda
on dokuz hemen.
Norveç şu anda Allah tarafından çarpılıyor. Norveç şu an
Oğlum kaç kaç? sekiz. on dokuz. Herhalde biz on alacağız.
Del Piero. Del Piero. Bıraktı Ronaldo.
Ne oldu?
Ronaldo Allah.
Ya Hadi be.
Hadi be.
Falan.
Beyler bugün bugüne özel on gelir mi?
O hatta on bir gelir.
Yok on bir o kadar biraz ihtimali biraz azsa. Şimdi Alphonso Davies. Alphonso Davies. Verdik Ronaldo. Ronaldo Del Piero'yu. Del Piero Allah seni.
Nasıl attın? Nereye?
dokuza gidiyoruz aga. Yapma ya.
dokuzda nasıl gitmiştik mi?
Sen elini oraya koy. Şimdi gol atacağım merak etme. Yok indik şu Alexander Sörloth'a.
Hmm.
Oğlum Sörloth da kötü değil ya. Ya orayı görmedim ki ben.
Gördüm.
Amanı. Bu dokuz geliyor. Bugün bu rekoru da kırıyoruz burada. Hayır dur kapatma. Niye kapatıyorsun? Ve dokuz geliyor. Fırtına gücünün ve şaplak sesinin kıramadığı rekoru bugün kırıyoruz. dokuz geliyor. Ne oldu? Aha on geliyor. on geliyor. Allah seni.
Cristiano mu?
Neymar ne yapıyorsun? Önü boş kaçırdı. Oğlum yapsana şunu. Ya önü boş Neymar. Ona gidiyoruz ona. Kıracağımız rekoru ne yaptın ya? Ronaldo bari sen at ya.
Gördüm.
on mu? on. on geliyor. on geliyor. on geliyor. on geliyor. on geliyor.
Hmm.
Bu nasıl bir maç? on geliyor. Ronaldo'nun yedinci golü maçta. Kral yedi yattı ya. Tamam kapat. yedi yatıyoruz. Budur babu.
Aha çıkmıyor.
Bir tane daha mı atsak acaba ya? Çok yediler ama. Bir tane daha mı atsak? Oo hoca artı verdi. altı. Yani biz atarız. Oha. Yok artık Haaland yavaş. Al. La maç bitecek daha, ver şunu Haaland. Ya abi. Ha bitti zaman ya. Dur George hemen ver. Hemen sana atalım. Yok.
yirmi iki yaptım yalnız ben. Ay yirmi bir.
Ronaldo koş. on bir. Hadi. Çok güzel pas on bir. Allah seni. Hocam. Ronaldo. Allah seni.
Gol mü?
Hayır ya.
Allah.
Şimdi aç aç aç. Aç sen aç. Aç. Ve Ona bir. Rekor. Rekor, rekor, rekor.
Gol müydü o?
Yok. Ben şunu ekran görüntüsünü alayım da. Allah'ım bu ne? Rekor deniyor, deniyoruz. K- tamam kapat.
Ha burası çok güzel.
Tamam kapat, kapat, kapat. Kapat. Kapat diyorum ya.
Burası çok güzel.
Açmıyorsun bir daha.
Aa, meyve sesi gelecekti.
Hayır. Başım ağrıyor.
Ben bir şey geldi.
Bir daha senin video, videomu almayacağım yeter.
Abi ben şarkımı alacağım.
Anam! Bir dakika ben şimdi kutumu açacağım. Kapat şunu ya.
Bak A M sesi.
Ya kapat.
A M sesi adam. Ben bütün ödüllerimi aldım.
Tamam veririm.
Bir şey yapsın saati.
Ya beyaz top geliyor beleş.
Mehmet abi.
Kim geliyor? Oo, güzel geldi. Harbi diyorum güzel geldi.
Sarı top geldi.
Gelebilecek en güzel şey geldi. Buradan da ödüllerimiz var, hemen alalım.
Ben bütün ödüllerimi aldım. Ama
Daha bir tane daha video yükleyeceğiz.
ben o, ben vallahi abi ben yalnız şu an şimdi alacağım telefonu. Alacağım.
Ya sus bir.
Annem al dedi.
Sus.
Anne.
Ya bir sussana. Bak vallahi bir daha videomu almam seni.
Al, alacağım ya.
Almayacağım videomu. Almayacağım.
Alacağım.
Videomu almayacağım.
Telefonu alacağım yalnız.
Video hayır.
Alacağım.
Yok.
Anne.